Arkadaşlar selam. Gezi ve teknoloji hakkında videolar çektiğim YouTube kanalımın insta360 aksiyon kamerasından bahsedeceğim bu yeni videosuna hoş geldiniz. Burada yaklaşık bir yıldan fazla süredir kullandığım bu kameranın artı ve eksilerinden bahsedeceğim. Uzun zamanlı deneyimimi sizinle paylaşmak istiyorum. Son zamanlarda video çeken içerik üreticiler daha farklı bir perspektif katabilmek için 360 derece kamerayı kullanıyor. Bu kameranın çalışma mantığı nasıl? Şöyle söyleyeyim. Bu gördüğünüz kameranın önü ve arkasını ayrı ayrı 180 derece şekilde çekip ondan sonra bu videoları yazılımla dikiyor birbirine. Bunu telefon üzerinden kendi uygulamasından veya bilgisayar üzerinden Premiere, Final Cut veya Insta360'ın Studio programı üzerinden birleştirebiliyorsunuz. Bu kameranın en büyük artılarından bir tanesi yazılım desteği. Çıktığı zaman ayda bir kez geliyordu. Fakat şu an 2-3 ayda bir güncelleme geliyor ve her güncellemede çok ciddi değişiklikler oluyor. Örnek vermek gerekirse geçenlerde gelen bir güncelleme ile Bluetooth cihazları bu aksiyon kamerasına bağlayarak mikrofonunu kayıt esnasında kullanabiliyorsunuz. Bu da ne demek? Benzeri aletlerde GoPro veya DJI Osmo'daki mikrofon adaptörünü ihtiyacını ortadan kaldırmış oluyor. Başarısı tartışılır çünkü bu kulaklıklar zaten cep telefonuyla haberleşmek için kullanıldığı için sadece telefon görüşmesi kalitesinde olduğu için inanılmaz da bir ses kalitesi vermiyor ama kullanılır mı? Kullanılır. Basit, rahat olur. Kablo derdinden kurtarır sizi. Hele vlog çekerken böyle telefon elinizde veya kamera elinizde böyle koştur koştur olduğunuz durumlarda sizin hayatınızı kurtaracaktır. Ki ben nitekim Kolombiya videosunda kullandım. Çok da memnun kaldığım söylenemez ama kullandım. İşimi gördü mü gördü. Orada onu çıkart, bunu çıkart ya da iki kamera kullanıyorsunuzdur. Ana kameranızda mikrofonunuz bağlıdır. Bir daha o kabloyu çıkarıp oraya takamazsınız veya bunun adaptörü kaybolur, bir şey olur. Acil durumda tık tık kullanırsınız. Güzel. Başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Önceden bu 1 inçlik sensörün videosunu yapmıştım zaten. Çok güzel bir alet. Çok da faydalı. Hatta geçenler denemesi için bir arkadaşıma verdim. O da inanılmaz memnun kaldı. Şu lens ile yıldız fotoğrafı bile çok rahat çekebiliyorsunuz ve Starlapse özelliği var yazılım üzerinden. 8 saat boyunca bırakın gece onu böyle 16 saniyelik bir video haline getiriyor. Bütün yıldızları işte Star Trail olarak bir video hazırlayabiliyorsunuz. Bir inç sensörden bahsederken bir şeyi atlamak istemiyorum. Arkadaşlar bunun içindeki sensör şu APS-C Sony 6000 serisi veya 6600 fark etmiyor. ZV-10, ZV-1 bu kameraların içerisindeki sensörle aynı boyutta. Resmen adamlar bu sensörü şunun içerisine sıkıştırmış. Bu da neye imkan sağlıyor? Gece harika fotoğraf ve videolar çekmeye imkan sağlıyor. Fiyatına gelince fiyatı benzeri kameralarla aynı. Ben Amerika'dan almıştım. Kampanya vardı. Tamamına 750 dolar civarı bir para ödemiştim. 1 inç sensörün şöyle bir avantajı var. 5.3K 30 FPS hızında video çekebiliyorsunuz. Veya 4K'da 60 FPS video çekebiliyorsunuz. Tabi bu 1080p'de daha da fazlalara çıkıyor. İşte ben pek kullanmadım açıkçası. Bu aletin güzel yanlarından biri şarjdayken çalışabiliyor. Uzun timelapse'ler yaparken şu USB-C portundan bağlayarak bu cihazı saatlerce kullanabiliyorsunuz. Şimdi büyük makine kullananlar bilirler. Makinelerle beraber timelapse yapmak çok zordur. Çünkü bu fotoğrafları boyutları çok büyük olur. 4K olan bir videonun çözünürlüğünü fotoğraf olarak timelapse yapacağınızda 12 megapiksel kurtarıyor ortalama. Fakat bu makineler, örneğin şu an bu çektiğim makina 50 megapiksel bir fotoğraf makinesi. Bunu timelapse yapacağınız zaman bu korkunç bir zaman ve boyut alıyor. Fakat şu aleti bağlıyorsunuz 1 inç sensörle beraber. Bu akıyor gidiyor, tık diye size veriyor bu veriyi. Kendi kendine ayarlıyor. İşte siz ne kadar fotoğrafın sıklıkta çekileceğini ayarlıyorsunuz falan filan. Ayrıca 360 derecede sabitlemesi çok iyi. Follow State diye bunun bir yazılımı var. Aynı GoPro'daki farklı işte isimlerde olduğu gibi DJI Osmo'da farklı bir isim var. Bu her teknoloji her markada farklı isimlendiriliyor bildiğiniz gibi. Yani at üzerinde bile video çektim. Gayet iyiydi. 360 derece kameralarda videoların boyutları çok büyük. Ciddi manada büyük. Örnek veriyorum 3 dakikalık video 4-5 GB boyutunda oluyor. Bunu Wi-Fi bağlantısı üzerinden telefonunuza aktarıyorsunuz ve süper hızlı atıyor. 1 GB'ı 1,5 dakikada falan atıyor telefonunuza. Aynı zamanda bu işlemi yaparken arka planda telefonunuzu kullanmaya devam da edebiliyorsunuz. iPhone için konuşuyorum. Android'de vardır zaten aynı özellikleri. Bunları yaptıktan sonra çıktısını alıyorsunuz. Bu dosyayı isterseniz direkt sosyal medyada paylaşabilir veya işte bilgisayara atıp Final Cut ya da Premiere'de düzenlemelerinize devam edebilirsiniz. Kameranın hep iyilikleri olmayacak, kötülükleri de var. Örnek veriyorum, bir kötülüğünden bahsedeyim. Kameranın housing'i yani çerçevesi. Bu çerçeve kullanıldığı zaman su geçirmiyor tabi. Otomatik olarak alttan da bağlayabiliyorsunuz. Şöyle basit bir şekilde, kolay bir şekilde GoPro'nun bu aparatları gibi vida ile beraber bağlayabiliyorsunuz. Fakat bunu çıkartırken batarya çıkaracağınızda komple çıkartmanız gerekiyor. Çünkü housing'in tam oturması için bunun çıkması gerekiyor. Çok sorulan şeylerden bir tanesi de batarya ömrü. Çok dayanmıyor dürüst olmak gerekirse. Fakat artı olarak şöyle bir şey var. Zaten harici bir powerbank ile hep geziyoruz. Harici powerbank'i de taktığımız zaman sabaha kadar çekebiliyor. Batarya yaklaşık 40 ila sıcaklık durumuna göre 55 dakikaya kadar kayıt alabildim ben bugüne kadar. Biraz daha uzun olsa böyle 1 saat 10 dakika falan gitse süper olurmuş. Çok da büyütmeden. 20.000 miliamperlik bir powerbank ile sabaha kadar bıraktığımda hala powerbank'imin %65 şarjı vardı ve sabaha kadar yıldız fotoğrafı pozlamıştım. Uzun vadede çok memnun kaldım. Şimdi size bu kameralarla çektiğim bazı videoları paylaşacağım. Videolara mümkün mertebe grade atmıyorum. Yani renk atmıyorum. O şekilde canlı görün istiyorum. Bu kamerayı kullanıp artı ve eksileri hakkında fikirleri olan arkadaşlar varsa yorumlara bekliyorum.
It's calling me Like the rainbow.
Like the rainbow.
It's calling me. Like the rainbow. The rainbow. It's calling me. Oh, like the rainbow. Like the rainbow. It's calling me. Oh, like the rainbow. The rainbow. I can't control it. My eyes are wide open. It's calling me. Oh, like the rainbow. Like the rainbow. It's calling me. Oh, like the rainbow. The rainbow.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Like the rainbow.